Herkese merhaba. Sağlığımız için birçok faydası bulunan enginar dolması yapalım. Enginarın genelde içinde bulunan çanakları daha çok kullanılsa da enginarın yapraklarını hatta saplarını da tüketmeliyiz. Öncelikle enginarlarımızı temizleyelim. Enginarların sapını kestikten sonra alt kısımda kalan sertleşen yapraklardan iki üç sıra kopartalım. Ben sakız enginar kullanıyorum. Sakız enginarın çanağı daha küçük ve yaprakları taze olduğundan yapraklarını sıyırarak yiyebiliriz. En sağlıklı enginar pişirme yöntemi sadece kaba yapraklarını temizleyip bütün olarak pişirmemizdir. Çünkü enginarın en faydalı kısmı pişmiş yapraklarının etli iç kısımlarıdır. Özellikle sakız enginarın yaprakları çok lezzetli ve sağlıklıdır. Tercihe göre bol limonla pişirdiğimiz enginarın tadına doyum olmaz. Enginarlar çok taze olduğu için uçlarını kesmeye bile ihtiyaç duymadım. Enginarların üst kısmına avuç içimizle vurarak yaprakları yumuşatalım. Ardından yaprakları elimizle aralayarak açalım. Bu işlemi hafif hafif yapmamız gerekir. Yaprakları kopartmamaya özen gösterelim. Ortasını iyice açtıktan sonra çanağı kontrol edelim. Tüyler varsa küçük kaşık yardımıyla alabiliriz. Genelde sakız enginar tüysüz oluyor ve benim enginarımın da baktığımda ortasında tüyü yok. Enginarları limonlu suda beş dakika kadar bekletip temizleyelim. Enginarın taç yapraklarında gövdesine oranla sekiz kat daha fazla sinarin bulunur. Sinarin, kolesterolün düşmesine ve sindirim sistemine katkıda bulunur. Bu nedenle enginarın yaprakları ile birlikte tüketilmesi sağlık açısından daha faydalıdır. Enginar yüksek protein içeriği sayesinde kalp kasını güçlendirir, üre seviyesini düşürerek kalbin rahat çalışmasını sağlar. Demir bakımından zengin yönüyle demir eksikliği anemisinde tavsiye edilir. Yüksek lif yapısı kan şekerini dengeleyici etkiye sahiptir. Şeker hastaları için zeytinyağlı veya etli yapılmış enginar yemeği beslenme kalitesini güçlendirir. Şeker kontrolünde olumlu etki gösterir. Sigara içenlerde vücutta biriken nikotin seviyesinin azalmasına yardımcı olur. Enginarın sapları, yaprakları ve çanağı kadar lezzetli oluyor. Dolmanızın kenarlarına bırakın. Dolmamızın malzemelerini hazırlayalım. beş yemek kaşığı pirinç, bir tatlı kaşığı karabiber, bir adet kuru soğan, beş altı dal taze nane yaprağı, iki adet taze soğan. Taze soğanı ve kuru soğanı ince ince keselim.
Taze naneyi de ince ince kesip pirinçlerin üzerine ekleyelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı da ilave edelim. Dolma içine karabiber ve tuzu da koyalım. Bir limonun suyunu iç harcına sıkalım. İyice karıştıralım. Enginarlarımızı da temizledik. Şimdi doldurmaya başlayalım. Uygun bir tencereye enginarlarımızı ve saplarını yerleştirelim. Hazırladığımız pirinçli iç harcını orta kısma, iç ve dış yaprakların aralarına koyalım. Her bir yaprağın arasında pirinç olmasına dikkat edin. Dış yaprakların aralarına da pirinçten iyice koyalım. Daha sonra sıyırarak yemesi öyle güzel olacak ki. Parmağımızla yaprakların arasını hafifçe açarak küçük kaşık yardımıyla pirinçleri koyalım. Enginarın sapı ve yaprakları da en az çanağı kadar değerlidir. Dolmaların üzerine zeytinyağı gezdirelim. Enginarların doldurma işlemi bittikten sonra pişirelim. Üstüne limon dilimleri de koyalım. Dolmalarımızın üstünü enginarın kendi yapraklarıyla kapatalım. Enginarların yarısını bir parmak geçecek kadar su ilave edelim. Üstünü geçecek şekilde su ile doldurursanız pirinçler dağılır ve dışına çıkar. Yarım litre kadar su koyabiliriz. Yaprakların üzerine tekrar limon dilimleri koyalım. Dolmaların dağılmaması için üstüne tabak kapatalım ve kısık ateşte kaynamaya başladıktan sonra kırk beş dakika pişirelim. Enginar dolmamız hazır. Üzerindeki limon dilimleri ve yaprakları alalım. Yapraklarını atmıyoruz, lezzetle yiyoruz. Enginar dolmamızı servis tabağına alalım.
Enginarın pişen lezzetli saplarıyla da servis tabağını süsleyebiliriz. Üstüne de mis gibi limonlu suyunu dökelim. Enginar dolmamızı afiyetle yiyebiliriz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Videonun altına yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Enginar dolmam bol limonlu midye tadında oldu. Sağlıkla ve lezzetle kalın.